Mehmet Yılmaz, Erdoğan niye kambura yatıyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her fırsatta darbe anayasası kamburundan kurtulmak istediğini söylüyor. Bu kamburu nasıl tarif ediyor? Bu belli değil. Kambur diye tanımladığı şey nedir bilmiyoruz. Kambur neden var? Bu kamburu taşıyor olmamızın bize maliyeti nedir? Bunları da bilmiyoruz. Bir kambur benzetmesi var. Hepsi bu kadar. Aslında şu sıralar kendisine güveni daha da gelmiş görünüyor. Davranışlarında ve konuşmalarında açıkça vurgulamasa da Suriye'yi fetheden ikinci Türk komutanı edası seziliyor. Olabilir. Bir süre bunun tadını çıkarmasında sakınca yok. Kendisinin Esad ile kankiş olduğu dönemlerde de Esad'ın aşağılık bir diktatör olduğunu söyleyen az sayıdaki Türk'ten biriydim. Onun için Esad'ın devrilmesi nedeniyle yaşadığı mutluluğu paylaşıyorum. Ama hazır böyle bir özgüven patlaması içindeyken niye lafı ağzında dolandırıyor? Kambur benzetmeleri yapıyor da dilinin altındakini tam olarak ifade edemiyor. Diklenmeden dik duran adama ne oldu? İşte buna çok şaşırıyorum. Kimden korkuyor olabilir? Kendisi vesayeti bitirdi. Trump'tan Putin'e kadar herkes kendisine hayran ve ne kadar büyük bir lider olduğunu teslim ediyor. Ama iş kambur konusuna gelince futboldaki gibi kambura yatıyor. Kendisi şu anda Türkiye'nin tek yetkilisi. Her şeyi o yapıyor, o biliyor. Gerçi ekonomist olmadığı, ekonomi bilgisinin bilgi kırıntısı bile olmadığı da ortaya çıktı ama artık oraları geçtik. Kupon arazi satışından tutun da kimin kimle ortaklık yapacağına kadar kendisi karar veriyor. Bu kadar yetkili bir kişi. Mevcut anayasa yapmak istediğini iyi yapmasına engel oluyor ki anayasayı kambur diye tanımlıyor. Memlekette her gün bir gazeteci tutuklanıyor. Barolara dava açılıyor. Sadece doğrulanmış bir haberi yayınladı diye okuduğunuz bu internet gazetesi T24 hakkında soruşturma başlatabiliyor. Kamburdan kurtulursa ne yapacak? Gerçekten merak ediyorum. Gazetecileri ev hapsinde tutmak yetmiyor da bir de ayrıca zindana atıp Esad gibi işkenceye mi tabi tutmak istiyor? Yılan deveye boynun eğri demiş. Atasözündeki gibi icraatının neresi doğru ki bu anayasaya kambur diyor. Suriye diktatörü pılısını pırtısını bile toplamaya fırsat bulamadan kaçarken kimseye haber vermedi. Rejimin kendisinden sonra en önemli adamlarına bile. Aralarında kardeşi bile var. Sarhoş muhabbetindeki kardeşim gibi değil. Bildiğiniz sözlük anlamıyla kardeş, karındaş. İstihbarat örgütünün başı var ki, Baas rejiminde en önemli devlet yöneticilerinden biri.
Bizim Alaturka Baas rejiminde de böyle değil mi? Bunların hiçbirini haber vermedi. New York Times, Esad'ın kaçmadan önceki son saatlerini saraydaki görgü tanıklarını kaynak göstererek bir haber yayınladı. Buna göre saraydaki personel, Esad'ın kaçtığından çok sonra haberdar olmuş. Saraydaki personel deyip geçmeyin. Bunlar en yakınları, danışmanları. Benzetmek gibi olmasın ve Allah böyle bir şeyi bize göstermesin ama daha iyi anlatabilmek için yazıyorum. Mesela Mehmet Uçum, Jöleli, Hasan Doğan gibi en yakındaki insanlar bunlar. Düşünün, onların bile haberi yok. Kardeşi Mahir ve istihbarat örgütünün başı deseniz, yanlarına üst düzey askeri yetkilileri de alarak sessizce Irak'a tüymüşler. Onlar da kendi yakın çalışma arkadaşlarına haber vermemiş. Esad kaçacağını Mahir'e söylememiş. Mahir kaçacağını yardımcısına bile söylememiş. Bu tablo bize bir tek şeyi anlatıyor. Diktatör sadece kendisini düşünür. Bu ekip bana senelerdir yardım etti. Her şeyi onların eliyle yaptım. Onları da bu kargaşadan kurtarayım. Benle Moskova'ya gelsinler. Çaldığım para hepimize yeter diye düşünmüyor. Bitmiyor. En yakın destekçisi İran, Esad'ın hayatta kalamayacağı sonucuna varınca diplomatik ve askeri personelini Şam'dan sessizce çekiyor. Onlar da Esad'a haber vermiyor. Onlar da yahu bunca insanı kendimize alet ettik. Çolukları çocukları ile ortada bırakmayalım diye akıllarından geçirmiyorlar. Tabi bu yazıyı okumalarına imkan yok. Büyük olasılıkla Türkçe de bilmiyorlar ama bu durum hiç bitmeyeceğini zannettikleri iktidar süresince diktatöre kulluk edenler için bir alarm zili çalmalı. Dünyanın her yerindeki diktatörler ve diktatör özentilerinin kapı kulları Esad örneğinden kendilerine ders çıkarmalı. Bitmeyecek zannedilen her iktidar biter. Diktatör kaçar, kendini kurtarır. Yapılanların hesabını vermek geride bıraktıkları küçük adamlara kalır. Aranızda diktatör ya da diktatör özentilerinin hizmetinde olan kapı kullarını tanıyanlar varsa, bu yazıyı o dillere çevirip tanıdıklarına iletsinler. Ben de böylece tebliğ görevimi yerine getirmiş olayım. Zalimin askeri olmak zalim hayattayken belki iyidir ama hiçbir zalim iktidarını sonuna kadar sürdüremez. Ve genellikle hesabı da geride bıraktığı küçük adamlar öder.